Evet çocuklar, hepiniz hoş geldiniz. Kırmızı kalemler, kurşun kalemler hazır mı demiyorum. Çünkü bu videoyu, bu konuyu yazmanızı istemiyorum. Sadece beni dikkatli bir şekilde dinlemenizi istiyorum çocuklar. Şimdi çocuklar, çok eğlenceli bir konu işleyeceğiz ve bulmaca çözer gibi bu konuyu bitireceğiz. Hemencecik. Şimdi hemen başlıyorum hiç bekletmeden. Çocuklar bakın, burada bazı şekiller var. Çember, üçgen, çember, üçgen ne yapmışlar? Yan yana dizilmişler çocuklar. Çocuklar, belli bir kurala göre yan yana dizilen şekillere ve sayılara örüntüler denir. Ama bu örüntülerde önemli olan şey çocuklar kural olmalı. Yani her örüntünün, her yan yana dizilen şeklin mutlaka bir kurala göre dizilmesi gerekiyor. O zaman bakalım birinci dizinimizdeki kural neymiş? Çember, üçgen, çember, üçgen. O zaman demek ki yine çember olacak. Çok doğru. Şimdi ikinci dizinimize bakalım. Yani ikinci örüntümüze. Kare, yıldız, yıldız, kare. Demek ki ne olacak? Kare, yıldız, yıldız, kare, yıldız, yıldız olacak değil mi? Ama bize sadece buradakini sorduğu için ne diyoruz? Yıldız diyoruz. Şimdi çocuklar buradaki renklere bakalım. Kırmızı, mor, sarı, sarı, kırmızı, mor çocuklar. Evet. Çünkü kırmızı, mor, sarı, sarı, kırmızı, mor, sarı, sarı diye devam edecek değil mi? Kırmızı, mor, sarı, sarı, kırmızı, mor, sarı, sarı. Şimdi buraya bakalım. Burada çocuklar bir tane top var, bir tane trafik konisi var, bir tane kitap var. Bir tane top var, bir tane trafik konisi olacak değil mi çocuklar? Evet, doğru. Çünkü top, trafik konisi, kitap. Top, trafik konisi, kitap diye bu dizin devam ediyor. Şimdi çocuklar devam ediyorum. Bakın burada çiçek çiçek ağaç ağaç ağaç, çiçek çiçek ağaç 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 diye devam edecek değil mi? Demek ki burada ne var? Çiçek olması gerekiyor. Şimdi buraya bakalım. Kaplumbağa kaplumbağa uğur böceği. Tekrar başlıyorum. Kaplumbağa kaplumbağa uğur böceği penguen kaplumbağa kaplumbağa diye devam edecek değil mi? Demek ki bu e, örüntünün kuralı ne? Kaplumbağa kaplumbağa uğur böceği penguen. Tekrar kaplumbağa kaplumbağa uğur böceği penguen. O zaman demek ki buraya ne gelecek? Kaplumbağa gelecek. Çünkü örüntüde iki tane kaplumbağa var. Şimdi bunu devam ettireceğiz. Bakın. Diyor ki aşağıdaki örüntüyle devam ettirelim. Çember, kare, çember, kare, çember, kare, çember, kare. Güzel.
Güzel bir kare olmadı. Evet, şimdi oldu. Şimdi çocuklar bakalım. Üçgen, üçgen, dikdörtgen, üçgen, üçgen, dikdörtgen olacak değil mi? Ama bakın sarı olacak değil mi bu? Sarı üçgen, mavi dikdörtgen. Devam ediyoruz. Üçgen, çember, kare, üçgen, çember, kare, üçgen, çember. Çünkü üçgen, çember, kare. Üçgen, çember, kare. Üçgen, çember. Bir sonrası da olsaydı ne olacaktı? Kare olacaktı. Neden kare oluyor, olmuyorsun sen? Evet. Dolmadı. <laughs> Şimdi oldu, evet. <laughs> Evet çocuklar, devam ediyoruz. Diyor ki burada geometrik şekilleri kullanarak aşağıdaki örüntülerin kuralı ile yeni örüntüler oluşturalım. Yani ilk önce geometrik şekil kullanacağız. Bir de aşağıdaki örüntünün kuralıyla oluşturacağız. Şimdi ilk önce örüntünün kuralına bir bakalım. Bir tane zeka küpü, iki tane top. Bir tane zeka küpü, iki tane top. Bir tane zeka küpü, iki tane top. O zaman çocuklar bu şekillerin yerine geometrik şekil koyacağız. Mesela küpün yerine ne koyabiliriz? Kare koyabiliriz. Güzel bir kare olsun. Olmadı. Hemen değiştiriyorum. Hı. Topun yerine de çember koyabiliriz. Bir kare, iki çember. Bir kare. Oo, kare olmadı. Hemen düzeltelim. Bir kare, iki çember. Bir kare, iki çember. İşte hem geometrik şekilleri kullandık. E, kare ve çember, hem de yukarıdakiyle aynı kurala göre yaptık. Bir kare, iki çember. Bir kare, iki çember. Bir kare, iki çember. Evet çocuklar, şimdi aşağıdakini yapalım. Yine aşağıdakine de geometrik şekilleri kullanacağız. Şimdi bu aşağıdaki örüntünün kuralına bakalım. Elma, muz, muz, çilek. Elma, muz, muz, çilek. O zaman burada her farklı şekle bir tane geometrik şekil koyalım. Elmaya yine çember koyacağım ben. Hmm. Muzlara da kare koyacağım.
Çileğe de üçgen. Evet. O zaman çember, kare, kare, üçgen. O zaman tekrar çember, kare, kare, üçgen. Bu kadar. Evet. Şimdi geçelim dörde. Ne diyor burada? Yandaki şekilleri kullanarak bir örüntü oluşturalım. Hmm. Yanda hangi şeklimiz var? Üçgen var, çember var ve kare var. Hmm. Hemen bakalım. O zaman ne yapayım buraya? Kare. O kare olmadı. Bir daha deneyelim. Kare, kare, çember, çember, üçgen. Kare, kare, çember, çember, üçgen. Evet çocuklar, benim de örüntüm bu. Kare, kare, çember, çember, üçgen. Kare, kare, çember, çember, üçgen. Evet çocuklar, şimdi e, sizin de e, kendi e, örüntü kuralınızı, kuralını oluşturmanızı istiyorum. Bu şekilde geometrik şekillerle ya da herhangi bir sevdiğiniz bir şekille örüntü oluşturup e, defterinize yazıyorsunuz. Anlaştık mı? Çok güzel. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.